Merhaba işçi arkadaşlarım, Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Ben Sevinç Aygün. Sesimle zaten sizlerin evinin misafir oldum. Şimdi ise arkadaşlar sizlerle görüntülü konuşmak, muhabbet etmek, dertleşmek istiyorum. Ne kadar zamandır bunu istiyordum, zaten videolarda anlatıyordum. Lakin maalesef bazı sebeplerden dolayı olmuyordu. Şimdi ise arkadaşlar artık dedim zamanı bunu yapmam gerek. Başladım lakin e, bazı e, programlar var, teknikleri var. Bunları öğrenmem gerek. Hala da öğrenmiş değilim. Yani e, bunları bilen arkadaşlar bana yorumdan ulaşırsa çok mutlu olurum. Neyi derseniz de e, hem okuma hem yazma hem de arkadaşlar görüntümün olması, bunları birleştirerekten yani kolay yol, yolları var. E, bunları öğrenmem gerek. Bilen arkadaşlar, programları bilen arkadaşlar bana yazarsa sevinirim. Bu videoda bunu yapacağım. Lakin zor yöntemlerle yapacağım. Bunların e, basit yolları var. Şimdi kendimi tanıtayım. Beni tanıyan, tanımayan çok arkadaş var. YouTube'da zaten e, sesimle tanıyorlar. Facebook'ta da e, görüntülü olarak, Telegram'da görüntülü olarak tanıyan arkadaşlar var. Şimdi ise YouTube'da sizlerle görüntü olarak konuşmak istedim. Ben Sevinç Aygün. Tüm Kamu İşçileri YouTube kanalının sahibiyim. Eşim Yalçın Aygün. Eşimden dolayı da tanıyanlar var benim. dört D Kamu İşçileri T V kanalının sahibiydi o da. Ee, şimdi arkadaşlar ben sekiz senedir Türkiye'de yaşayıp da hala Türk vatandaşını alamayan Türk soylu bir vatandaşım. Azerbaycanlıyım nereli diye sorarsanız bununla ilgili de farklı bir video çekeceğim inşallah Azerbaycan'a gittiğimde oranın işçi haklarıyla buranın işçi haklarını karşılaştırma bir video hazırlamak istiyorum. Bu geleceğin programları. Bunları sonra sizlere zaten detaylıca anlatacağım. Güzel içerikler üretmek istiyorum. Zaten iki senedir ki YouTube'da varım ve daha da arttırmak istiyorum arkadaşlar. Bu işin devamını yapmak istiyorum. Ee, az önce söylediğim gibi Türk soylu bir vatandaşım ve sekiz senedir ki burada yaşıyorum. iki bin yirmi bir yılında e, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nin maliye bölümünden mezun oldum. Evlendim, bir evladım var. Böylelikle Türkiye'de şu an yaşıyorum. İnşallah seneye daha vatandaşlığım gelecek. Maliye bölümünden mezun oldum az önce söylediğim gibi arkadaşlar. Şimdi sizlere bu videonun, e, videonun amacı hem kendimle ilgili sizlerle konuşmak, e, hem de arkadaşlar bir bordro var, onu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Hem de arkadaşlar sendika aidatı ile ilgili sizlerle bir konuşmak istiyorum. Öncelikle şunu şöyle yapayım. Şimdi şuraya bir bordro bırakacağım. Bu bordro arkadaşlar sendika aidatına dikkat edin. E, sendika aidatı sendika yani bir gün sabahtan akşama kadar sendika için çalışmanızdır. Hangi sendikaya üyeyseniz ona da dikkat edin.
Bir günlük sabahtan akşama kadar sendika için çalışıyorsunuz ve bin yüz beş T L sendika aidatı kesiliyor. Tabii bazı sendikalar yüzde altmış beşini, yüzde yetmişini, yüzde seksen beşini kesiyor. Ee, hepsi farklı farklı. Ama arkadaşlar bir oturun düşünün lütfen. Üye olduğunuz sendika sizin için ne yaptı? Sizin için hangi hakkı almak için uğraştı? Misal tayin olabiliyor musunuz? Veyahut e, kurumda bir sorun yaşadınız, sizin tarafını tuttular mı? Sizin için çabaladılar mı? Ya bunları bir oturun düşünün. Tabii herkes kurumda zorluklar yaşıyorlar ama sendika sizin için ne yapıyor? Yani her gün e, bir ay içerisinde bir gün onlar için çalışıyorsunuz. Bence çok fazla. Bunun yüzde otuzunu almaları gerek. Bir günün yüzde otuzunu. Çünkü siz emek veriyorsunuz, siz çabalıyorsunuz. E peki onlar sahaya çıkıyorlar, sizler için uğraşıyorlar mı? Hayır. Çünkü e, bakıyoruz hiç azalma yok üye sayısında. Lakin hep e, sendikayı kötülüyorsunuz. Hep sendikada işte böyleler, öyleler, uğraşmıyorlar ama hala üyesiniz. Yani biz artık e, yorulduk bir şeyleri tekrarlamaktan, söylemekten, bizleri de anlıyorsunuzdur. Şimdi buraya lütfen dikkat, altını çizerek söylüyorum. Ben bu kanalda incelemeler yaptığım zaman lütfen e, inceleme yaptığım zaman lütfen siz de kendi bordronuzu yanınıza koyun. Yanınıza alabiliyorsunuz veyahut programdan girip bakın. Bu bordro ne farkı var? Sizinki de ne fazla fark yani. Bunlar güzel, güzel bir ara, yani yan yana koyun da karşılaştırın. Aidat, sendika aidatı olsun, yemekleri yoldur, e, günlük ücrettir, aldığınız ücrettir. Bunlar hepsini karşılaştırın. Sizin için faydası var. Çünkü bunları bilmiş, öğrenmiş olacaksınız ki e, gelecekte sizin için yani farklı e, faydaları olacaktır. Bir de arkadaşlar diyebilirsiniz her kurumda farklıdır. Misal bazı kurumda yemek ücreti var, bazı kurumda yok. Bazı kurumun yol ücreti fazla, bazı kurumda az, sendika aidatı fazla az. Bunları karşılaştırmanız çok önemli. Çünkü çok arkadaşım oldu, yazanlar oldu. İlk yeni işe girdi, sendika aidatı iki defa kesildi o arkadaştan. Yanlışlar olabiliyor. Yol ücreti fazla e, alındı. Fazla verilmesi gerekirken fazla kesildi. Yani böyle yanlışlar olabiliyor. Bunlar incelemeniz sizin için faydalıdır. Şimdi geçelim bordromuza. Onu e, bu videodan sonra ekleyeceğim.
Şimdi arkadaşlar burada görüyorsunuz günlük ücret bin yüz beş nokta otuz zamsızdır. Bu ay bildiğiniz gibi zamsız aldık. Bundan sonraki aysa zamlı alacağız. Çalışma günü otuz gün hesaplanıyor. Tahakkuk tutarı elli beş nokta iki yüz kırk beş nokta seksen dokuz yapıyor. Aylık ücret arkadaşlar e, bu şekilde. S K işveren katkısı dokuz bin iki yüz kırk beş nokta yirmi üç T L. Sosyal yardım tutarı sekiz bin yüz on iki nokta doksan üç T L.
Yemek yiyorsa on bir günden hesaplanmıştır arkadaşlar. Herkes de bu farklılık gösterebilir. Ücret tutarsa otuz altı bin dokuz yüz seksen beş nokta yetmiş altı yapıyor. Şimdi burada arkadaşlar sürekli işçi taşıt var. Bakın. Hepsini tek tek gideyim. otuz günlük ücretiniz bu herkeste aynıdır. otuz üç nokta yüz elli dokuz T L. İkramiyeniz de bu şekilde oluyor, hesaplanıyor. Sosyal yardım arkadaşlar iki bin dört yüz otuz bir nokta altmış yedi ödeniyor. İşçi hizmet primi arkadaşlar dört bin üç yüz on nokta altmış yedi. İşçi hizmet zammı doksan. İşçi taşıt yani çift gidiş dönüş, yani bu herkese farklılık gösterir. beş yüz iki nokta kırk sekiz T L, bakın çok az. on dört günlük ücret farkı arkadaşlar eklenmiştir bu. Bazı arkadaşlar eklenmemiştir. üç bin sekiz yüz yirmi altı nokta yetmiş altı yapıyor. Bakın zam, zam yansıtılarak bu maaş eklenmiştir. on dört günlük sosyal yardım farkı ise iki yüz seksen nokta altmış üç T L. Hizmet prim farkı ise dört yüz doksan yedi nokta kırk sekiz T L yapıyor. Toplam gelirlerin e, toplamı ise kırk beş nokta doksan sekiz T L yapıyor. Bakın çok fazla değil mi? Ama kesintiler keşke olmasa değil mi? Maalesef kesintilere geliyoruz. Kesintilerde arkadaşlar gelir vergisi istisnası üç bin bir T L, yıllık vergi matrahı iki yüz altmış dokuz nokta iki yüz seksen yedi. Gördüğünüz gibi artık yüzde yirmi yedi vergi dilimindeyiz maalesef. Bu vergi dilimine düzenlenmesi gerek. Bununla ilgili de video hazırlayacağım inşallah. S K işsiz işveren katkısı dokuz yüz bir T L kesilmiştir. S K çalışan katkısı altı bin üç yüz on üç nokta seksen iki T L, aylık vergi matrahı otuz yedi bin yüz bir T L, damga vergisi yüz doksan T L kesilmiştir. Sendika aidatı bir günlük Y M'miz kesilmiştir. Gel-, gelir vergisi ise yedi bin on altı nokta yirmi iki. Bakın sendika aidatı zamlı olarak kesilmiştir. Bunun altını çizerek daha zamsız maaş alıyoruz ama sendika aidatı zamlı olarak kesiliyor. Bu bence çok haksızlık. Kesinti toplamı ise yirmi beş bin üç yüz elli bir nokta elli T L'dir arkadaşlar. Bakın net bu arkadaşın aldığı ücret yirmi dokuz bin sekiz yüz doksan dört nokta otuz iki T L alıyor. Bakın zamsız maaş, on dört günlük fark, on bir günlük maaş. Arkadaşlar bakın net ödenen tutar yirmi dokuz bin sekiz yüz doksan, çok çok az. Yani on dört günlük zamla birlikte aldığın ücret daha otuza gelmemiş bile. Bence çok azdır. Tabi burada yemek ücreti yok. Eğer ki yemek ücreti alıyorsunuz arkadaşlar, tabi bu otuz üçü bulur. Yemek ücreti olmayan arkadaşlar maalesef ki yirmi dokuz bin yani otuz bin bu civarlarda olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Farklı sorunuz varsa, önerileriniz varsa lütfen yoruma yazın. Hepsine tek tek bakacağım, cevap vereceğim. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.